Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zombi atak oynayacağız ama üçüncü çekimimiz olabilir. üç kere zombi atak oynadık ve bu da üçüncüsü. Daha doğrusu üçüncü olduğu için bunu sayıyorum. Arkadaşlar şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir saniye izleme. İzleme şeyleri var ve biz de birazdan oyuna katılacağız. Burada zombiler var, farklı zombilerimiz var. Ben yeni bir silah aldım. Bu arada silah acayip çok güçlü olduğu için o yüzden bu silahı taktım. Evet, başlıyoruz. Beşinci seviye. Bir dakika bekle, beşinci seviye. Tamam, amaçlı şeyini galiba. Ee, tamam. Zombi mombi neredeyse o öldürecek. Aşağıda zombi var. Gelin gel gel. Şuradaki şeyleri öldürdüm zombileri. Tamam öldü. Şu da öldü. Tamam öldürüyorum. Geliyor geliyor bir saniye. Zombiler bana geldi. Aa, hediye kutusu buldum. Hediye aldım. Bir saniye, ne çıktı? Bir şey vermedi. Sahte hediyeymiş. Video benim kanala abone olmayı unutmayın. Yemek harcayayım. Bekleyin. Kaç ne oldu? Ice zombie diyor bir saniye. Ice zombie. Gel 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 gel. Öldüremeyecekler. Zombiler bizi öldüremiyor. Ama en güçlü bu. Bu ne? Bu ne? Bir saniye. Bu zombi miydi ya? Ben zombi sandım ben. Bu sahteymiş. Bir dakika, Archangel diyor. Archangel. Neredesin? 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 Bunu kendime çekeceğim. Bunu kendime çekeceğim. Tamam öldürdüm. Bak arkamda geliyor. Fast zombi. Oo, bu çok hızlı. Ama sandığım kadar çok hızlı değil ya. Yine de böyle arada böyle donuyor ya. Bekliyor yani. Of, yerden zombiler geliyor. Aa gitti aşağı düştü. Ben de böyle kılıç var ama. Fırlat diyor. Bir dakika fırlatayım mı? Şurada bir zombi var. Ha, bu zombi değilmiş ya. Bu zombi. Dur aşağı atladım. Aşağıda şey olabilir. Zombi buraya gelebilir. Mezarın oraya gidersek sanırım daha da geliyorlar ya. Bir dakika nerede o? Bir yerde zombi olması gerekiyor. Aa bak geliyor. Sen yapayım mı? Altın canavar geliyor. Tamam öldürdüm. Sen de gel. Sen de ölecek. Bu ne slime? Aa explosive zombi diyor ama. Bir dakika nasıl bir şey? Öldürdüm. Ne olacak? Bir dakika öldürdüm. Oo patladı. Patlıyor ciddi. Bir dakika orada zombi var.
Evet, evet. Bu da öldü. Bası tutunca bu arada sandığım kadarıyla direkt ateş ediyor. Zaten ben bu silahı almıştım daha önce. Ya da yeni alabilirmişim. Aşağıda zombi var ama buz zombisi. Buz yapıyor onu. Arkadaşlar burada zombi olabilir mi? Yok, burada zombi yok. Aa, şimdi geldi. Yerden çıkıyor ya. Aa, of, dur dur dur. Oy. Oğlum durun ya, bir dakika. Aman geliyor vallahi, geliyor geliyor. Gel gel, sizi öldüreceğim. Uzaktan da öldürebiliyorum ki. Sen de öl öl öl. Tamam. Gel. Sen de gel. Öldü. Sen de öl. Abi şimdi mezar. Burası mezar sanırım. Bir dakika bekleyin. Yedinci dalgadayız. Buraya şey attığım zaman Allah, buraya şey zombiler daha çok geliyormuş. Benim canım niye gittikçe azalıyor? Bir saniye geliyor. Aşağı düştü. Bazıları ölünce de zombiye dönüşebiliyormuş arkadaşlar. Gel gel. Aa, patlayacak o. Şimdi şu patlayan zombiyi öldürelim. Patlayacak. Patladı. Boom. Boom diye patlayacak. Gel gel gel, sen de öl. Sen de gel. Tamam, onu da öldür. Öldürünce para da veriyor. Tank slime. Bu slime mi ya? Slime'a benziyor. Ağzına ne taktıysa bir şey takmış. Evet, o zombi var mı? Varmış bir saniye. Integrated zombie diyor. Bir saniye diyor, kılıcı kullanacağım arkadaşlar. Şimdi zombiler gelirse, yanıma bir zombi gelirse onu atacağım. Fırlat tuşu var bir saniye. Fırlat tuşuna tıklayınca fırlatıyorum zaten. Nerede şimdi bu? Geliyor mu ya? Ha, geliyor, bir saniye dur. Gel. Öldürüyorum. Öldü. Öl. Tamam, bu da öldü. Sen de öl. Tek de yok ediyor zaten. Fırlatma tuşu da varmış. Uzaktan gelirse fırlatacağım böyle. Oo, sen neden mi? Gel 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 gel. Sen hızlı koşuyorsun ama seni direkt öldürürüm he. Oo, süper hız. Bir dakika, güç süper hız. O hızlı koşuyorum valla. Arkadaşlar hızlı koşma geldi. Şu anda hızlı koşmaya geldi.
Fırlatacağım. Fırlattım ama tutturamadım. Neyse ben silahıma geçeyim artık. Uzaktan keskin nişancı menzilim ne kadarsa ona göre tutturabiliyorum. Gel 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 gel. Sen zaten hızlı koşamıyorsun ki ya. Hızlı koşamayan bir zombi yok. Fast zombi koymuşlar zaten. Fast hızlı diyor. Ama hızlı değil bence. Hızlı koşamıyor zaten zombi. onuncu dalga. Acaba ne gelecek? Tam her zamanki gibi klasik zombiler geliyor. Başka haritalarda da gideceğiz. Aşağı gitti. O hani ben şey yapacaktım ya. Orada zombi var. Tank. Tank mı bu? He, tankmış tamam. Tank öldü. Tamam. Kalan süre yüz elli beş saniye var. Gel. Bir dakika. Zombileri öldürürüm. Şu da geliyor. Tamam, onu da öldürelim. Bu da gelsin. Oh, sen monster da geldi. Şey, kum canavarı. Bir dakika. Tamam, öldü. Şunu da öldürelim. Aa. Aa, bu çok güçlü, çok güçlü olan zombi geldi. Aa, boss mu? Hmm, boss geliyor. Nasıl bir boss gelecek? Mega tank. Oo, mega tank zombi. Gel gel, öldürelim arkadaşlar. Öldüreceğiz öldüreceğiz. Bir dakika. Aa, aa top atıyor. Bu şey bomba bu. Bomba atıyor. Allah seni. Ha, top atıyor oğlum. Top bana geldi, bana geldi, bana geldi. Bir dakika, zıpladım. Bir daha zıpladım. Ya zıplayamadım ki. Ah ah, ayağım da takıldı. Of oğlum, dibindeyim şu anda. Bir saniye. Of, canım gram az kaldı. Çok az kaldı. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. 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 Çok az canım kaldı. Hayır. Benim benim beni gördü, beni gördü, beni geliyor. Arkadaşlar benim peşimde. Oğlum bana top attı. Bir dakika, gidiyor oraya, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Tamam, öldü, öldü. Öldü, öldü. Boss öldürdük. Gram canım kalmıştı ya. Öldürdüm son anda. Ya daha doğrusu öldürdük.
Bir dakika, orada ghost, aa, hayalet geliyor. Hayalet zombisi de varmış. Ghost gel buraya, hayalet. Hayalet de kolay ya. Hani nerede? Aşağıda şu an. Ya, ya gel gel. Zaten seninle uğraşmak kolay. Niye bizim peşimdesin? Bir dakika geliyor. Öldürmesi de kolay, şey yapması da kolay ama diğer zor bosslar ve tanklar acayip zor. Gel. Nerede geliyor? Öldürdük. Sanırım geliyor mu bir tanesi ya? Bir dakika şunu öldürelim. Bekleyin, yüz yirmi yedi saniye kalmış. Ne olacak? O süre bitene kadar o zaman şimdi çok dalga geliyor yüksek. O şurada çok zombi var. Tutturamıyorum bir tane. Tamam tutturdum. Yukarıdaki insan öldürdü onu. Hı. Tamam bu da öldü. Tamam öldü. İki para verdim. Ne değiştiyse. Gel gel gel. Tank tank. Tank gelin oğlum. Gelin. Bir saniye şuradan da geliyor sanırım. Sert monster. Sert monster. Kum canavarı gel. Sen bir zombi geliyor ama. Bir dakika benim canım niye yavaş yavaş? Ha, kum atıyor ya ondan böyle geliyor. Öldürdük bunu da. Şuradan bir zombi daha geliyor. Bir dakika nerede? Allah bir saniye üstteymiş. Gel gel gel. Zombileri öldürmek kolaydır tabii. Zombileri yani normal olanlar normal de şimdi bir sürü ordu gelecek yani. Onlar şey V P N'den oyun da donuyor bazen. İşte o sıkıntı. Öndeki kolay. Archangel diye bir zombi geliyor. Şimdi ben bunu öldürene kadar kaç yıl geçer acaba? Hem de öndeki.
Bir dakika gel, öldüreceğim seni. Her şeyin çalıştı. Sen gelene kadar ben öldürmüşüm bile. Of, iki tane daha geldi ya. Döngü yapıyoruz, döngü. Daha ölmek üzere, ölmek üzere, tamam öldü. Deli gibi sarı gözlü, pis dişli. Tamam. Diğer zombiyi de öldürdük. Ve şimdi ne yapacağız? Tabii ki de sıradaki dalgaya bekleyeceğiz. Oh, şimdi kaçıncı dalga geliyor? on beşinci dalga. Oh, oh, oh. Bir sürü dalga gelecek. Bir sürü zombilerle savaşacağız. Bir de burada kristal zombisi de var ama kristal zombiyi yakalarsak o kadar çok para veriyor ki. Aa, bir saniye bir daha. Hadi öldürün de öldür, öldür şunu, öldür. Tamam, öldürdüm. Oğlum bir saniye ya. Ne oldu? Her yer birbirine karıştı. Herkes silahla ateş ediyor. Lav zombisi. Oha, lav zombisi geldi. Önceki dalgalarda kristal zombisi çok güçlü ama çok para veriyor yani. Şu anda ekranını çevirdiğim için şuradan buz ve normal zombi geliyor ama normal zombi biraz güçlü. Bir saniye gel. Ice zombi. Bir dakika, vampir. Oo, vampir de gelmiş. Kan vampiri. Oğlum vampir de mi geldi ya? Ama ben vampiri göreli bayağı şey oldu ya. Bir dakika. Şunu öldürmem lazım. Ya vampir sandığım kadar çok güçlü oldu. Oha! üç yüz on dokuz para. Bir dakika, on altıncı dalga geliyor. Acaba hangi canavar gelecek? Normal yine normal zombi geldi. Öldüreli çok rahat oluyor. Kum canavarı. Öldürmesi kolay. Ha, ya biri bomba attı bir saniye. Ya zombi bug'a girdi, onu öldürüyor. Burada slime geliyor. Slime öldürelim. Ya slime'ı da öldürdük. Normali de öldürdük. on altı k param var. Bir dakika. Patlayan zombi geldi. Patlatacağım ben onu. Boom! Patladı tabii ki. Patlıyor tabii. Gittikçe zombiler biraz daha güçleniyor. E, yenileri geliyor. Çeşitli olanları da var. Şimdi burada bug'a girmiş. Öldürdük. Oo, oo, oo. Bir sürü zombi birikmiş. Bir dakika, güçlendirme stun break. Oo şey. Bir dakika, ne geldi bana? Ha, bomba geldi, dur. Şu silahımla öldüreyim de şu zombiyi. Bir ordu çıkarsa veya boss'a ateş ediyor.
Tamam, ölecek, öldü. Aa, öldü, tamam. Ne? Şimdi atıyorum. Patladı. Oo, sersemledi. Sersemledi bunlar. Gelin gelin, ikiniz de gelin. İkiniz de kolaysınız ama bunu da daha kolay. Arkadaşlar bomba attım, sersemlediler. Bir saniye dur. Attım attım, tamam. Yukarı çıkıyorlar bunlar. Ah, hediye kutusu var ama. Ne çıktı? Hiçbir şey. Tamam, onu da öldürdük. Güzel. Üstten geliyor sanırım yavaştan. Sand Monster geliyor. Kum canavarı. Sand Monster. Bir dakika, bunların gelmesi şimdi kaç saniye sürecek? Bir saniye dur. Oradan iki tane. Bir dakika, bu ne? Tank Void mi? Oo, Void gelmiş. Void Slime. Tank Void Slime gelmiş. Oha. Mor mor bir tane zombi mi olur Allah aşkına ya? Bir saniye dur. Şu öldüreyim de mor mudur? Void. Void diyor. Tamam, ölecek, öldü, öldü. Şimdi şunları da öldür. Allah, arkadan geliyor. Arkadan da geldi. Şimdi onları mağaraya sokayım da. Gelin gel gel gel. Onlar buraya gelene kadar ben onları öldürmüştüm. Abi şöyle orada yıldız çıktı sanırım. Ya yıldızı aldım. Tamam bir dakika. Yıldızı aldım mı? Ha, ay yenilmezlik. Ay yenilmezlik şeyi çıktı. Yenilmezlik şeyi çıktı. Dur bir dakika, saldırsa. Aa, canım gitmiyor, canım gitmiyor. Ama bunun süresi varmış ya. Şimdi bitti süresi. Yenilmezlik şeyi yıldız işareti, tamam hadi. Tank, tanklar gelmiş. Kum canavarı geliyor. Allah, bir saniye ne çıktı? Ha, bomba çıktı. Bombayı aldım valla. Atıyorum arkadaşlar. Attım. Tamam, şimdi öldürebiliriz onları. Hepsi yere düştü. Hepsi yere düştü ama. Allah, zombisi geliyor. Lav zombisi geliyor. Allah, ordu beni kovalıyor. Oğlum tekrardan canım. Yanıyorum valla, canım gitti. Şu anda çok kötü. Şu Ice zombi öldüreyim de beni buz yapmasın. üç yüz yirmi bir para. Oo, iyiymiş. Ya şimdi buradan da bir iki tane tank zombi geldi. Ne yapacağım? Oğlum öldürün şunları ya. Bir dakika, ben burada kaldım ya. Bir dakika, öldüreceğim şunları. Aga yardım etmiyorsunuz. Bir dakika, orada bir şey var ama. O zombi mi yoksa? Aa, gitmiş. Tamam. Oo, bu ne? Bu ne? Öldürmemiz lazım bunları. Lan ne yaptınız siz? Zombi mi biriktirdiniz? Bir saniye dur. Öldüreyim şu Ice mıdır neydir? Ice zombi, tank zombi.
Bir baktım mağaradan ordu çıktı resmen. Bir ordu çıktı. Suriye ordusu gibi bayağı. Bir dakika dur, öldüreyim şunları da ben. Bir şey olmaz. Abi bir dakika, ne bu? Bir dakika, alevli şişe ne bu? Molotov. Molotov'u aldım evet. Aa şurada şimdi şey var. Aa bir dakika, ne çıktı? Alamıyorum bir saniye. He benim şeyim envanterim dolu ya. Aa hızlı koşma bak, bir süper hız şey çıktı. Demon, o şeytan da gelmiş. Tamam şeytanı da öldürdüm. Hem de denizine. Şu molotofu deneyeceğim de arkadaşlar bir saniye. Tamam şu arkadaki zombiyi de öldürdük. Ya atıyorum molotofu. Adı aa ıskaladım ya. Abi bir dakika, sen şöyle sersemlet. Molotov da sersemletiyor ama birazcık fazla sanırım. Oo geldi geldi. kırk saniye mi ne? otuz yedi saniye otuz beş saniye. Gelene kadar seni öldüreceğiz biz. Ha öldün, ne yapacaksın? Bir saniye, nerede bu? Patlayacak, patlayacak, ölecek, ölecek, ölecek. Oo orada bir sürü ordu oluştu. Orduyu kovalıyorum. Bekleyin. Kaçıncı daha bu? on sekizdi, şimdi on dokuz mu oldu? Evet on dokuz oldu. Evet. Ya oğlum valla acayip çok şey. Affedersin arkadaşlar, zombiler geliyor. Bu tank kum canavarı tamam. Ha arkadaşlar valla çok sıkıntı ha. Ha şu sen çok öldü. Öldü sanırsın. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum tamam mı? Evet arkadaşlar videoyu bitiriyorum bir dakika. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Zombi gelmeden ben kapatacağım. Hadi görüşürüz.